Bu sürdüğüm kısımlar. Şu an zaten kuru olarak gözüken tek kısım bu güneş. Merhaba, bugün sizlerle birlikte Yves Rocher'in bu sabitleyici toz pudrasını deneyeceğiz. Bu zamandır pudra arayışındaydım. Bu fiyat bandında en çok beğenilen pudra olduğunu fark ettim. Uzun araştırmadan sonucu bunu almaya karar verdim. Şimdi sizlerle birlikte deneyeceğiz. Öncelikle benim gözümün altında e, kapatıcı ve pudra vardı. Miseller suyla bu şekilde sildim. Şimdi öncesinde birazcık gözümün altını nemlendireceğim. Kapatacağım. Daha sonra da pudrayı deneyeceğiz. Gerçekten o kadar heyecanlıyım ki umarım güzeldir. Güzelce bir gözümün altını nemlendireyim. Çünkü ben kuru ciltli biriyim ve kuru ciltte de biliyorsunuz ki kuruma yapabiliyor. Kapatıcı olarak ben N Y X'in Bare With Me'sini kullanıyorum. Çok memnunum. Çok güzel bir kapatıcı bence. Evet arkadaşlar, gözlerimin altını kapatıp geldim. Görmüş olduğunuz gibi güneş ışığında da bayağı parlıyor. Şimdi sabitleyeceğiz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Bu şekilde içerisinden kendi puff'ı çıkıyor. A S M R. Bayağı geldi. Şöyle göstereyim. Oo. Bayağı filtreleme özelliği var yalnız. Şu aradaki fark görebiliyor musunuz? Bakın şu, şu gözümün altı böyle parlıyorken şu kısım böyle gerçekten kadife gibi oldu. Yani çok güzel kapattı. Dediğim performansı aldım. Hatta beklentimden de iyi bence. Bakın buralara sürmedim. Bu sürdüğüm kısımlar. Şu an zaten cildimde kuru olarak gözüken tek kısım bu. Bu ürünün yüzde seksen dokuzu doğal içerikten oluşuyor. Yves Rocher'in ürünleri zaten doğal içerikleriyle biliniyor. O açıdan da çok iyi yani. Pudraların genelde böyle içerikleri temiz olmuyor. Temiz içerikli diyebileceğim ürünlerden bir tanesi. Tercih etme sebeplerimden de biri buydu aslında. Gerçekten güzel. Ben beğendim. E, sizlere de tavsiye ederim. Fazla bu tarz deneme videosu için beni takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Videomu beğenmeyi de unutma bu arada.